Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen bir güncellemenin daha videosunu çekiyoruz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yeni gelen karakterler, kostümler, hiper şarjlar ve yeni gelen bir Brawl Pass'in daha videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar sizden ricam videoya gelen bütün abonelere like sayısıyla birlikte bir sonraki güncelleme videosu da gelecektir. Bir sonraki güncelleme videosu gelmesi için de en az 5 like atmayı unutmayın ve hemen kısaca videomuza geçelim. Arkadaşlar sizlerle birlikte en baştan şu şekil başlayalım. Yeni gelen karakterden başlayalım. Yeni gelen karakterimizin adı Phoenix. Kendisi gizemli bir savaşçı ve o atışları çok daha farklı olmuş. Şu şekil ikisini birden de edince 2700 vuruyor. Şöyle bir de yakına girip vuralım. 7200 de canı var. Her türlü bir tanesi dışta mı kalıyor? Yok. 3600 vuruyor. Ultisi de atıcı ulti. Şöyle ortaya atalım. Bundan oluyor. Daha da güçlenip vuruyor sanırsam. Ya herhalde de öyle. Daha da güçlü vuruyor. Evet. Çok daha güçlü vuruyor. Bize bura ekstra can veriyor sanırsam. Neyse bu karakterimize baktık. Şimdi yeni gelen hiper şarjlara bakalım. Yeni gelen hiper şarjlardan biri Mr. P'nin hiper şarjı. Hemen bunun bir deneyelim. Şöyle deneyecek olursak gene zaten herkes Mr. P biliyor. Attığında çantası giden, sonrasında bir süre sonrasında düşen. Şöyle hiper şarjıyla birlikte atalım. Şunu şuraya attık. Gördüğünüz gibi 520 520 vuruyorlar. Bunları bir sıfırlayalım. Sıfırlama yok. Çok güzel. Çok güzel. Bu da çıkmıyor. Ha, bu çıkmıyor. Bu öldükten sonra bu çıkıyor. Şunu şuraya atalım. İki tane çıkartıyor ve de en fazla. İkiden daha fazlasını da çıkartmıyor. Bunu da bildirelim. Hiper şarjına basıp attığımızda da gene daha fazla 1700 vuruyor. Artı bir şey söylenmez tabii ki. Şöyle attığımızda gördüğünüz gibi 1500 olarak da vuruyor. Yani bu karakterle böyle, yani hiper şarjı biraz saçma olmuş bana göre. Neden saçma olmuş? Yani bir etkisi yok. Çok fazla bir hasar vermiyorlar. O yüzden hemen bir sonraki hiper şarjlı karakterimize geçelim. Mr. P'den sonra gelen B'ye hiper şarj gelmiş. Yani bunu deneyemiyoruz mu? Bunu o zaman şu şekil deneyeceğiz. Bize B vardı. Hemen B'ye. Nerede B B B? Şöyle B'yi bulalım.
Evet, tamam, buradan çıktı. Şimdi bunu da buradan deneyelim. Eğitim. Bunun menzilini zaten biliyorsunuz, bayağı uzun menzilli. Bir de gördüğünüz gibi dönüyor. Öyle sağa doğru da dönüyor. Normal ultisini bitiyor biliyorsunuz zaten. O yüzden atmaya gerek yok. Şu şekilde at. Tamam. Hiper şarjlı ultisini anladım. Daha düzgün atıyor bu arada. O hiper şarjlısını söylemek gerekirse hemen şunların üstünde deneyelim. Bunun üstünde denenmeyecek. Çok güzel. Hiper şarjlı bir şekilde atıldığında tamam, aynen o şekil. Çok saçma olduğu söylenebilir. Gene nasıl saçma? Hani Mr. P'de gene en azından bir şeyler hasarlar veriyordu. Bunun hiper şarjı asla olmamış. Yani 10 üzerinden değerlendirmek gerekirse bununki 1, Mr. P'ninki 4 olacaktır. B'den sonra gelen hiper şarjlardan biri de Bo'ya geldi. Hemen bunun da eğitimine bakalım. Yani normal atışlarını falan her şeyini biliyorsunuz. Böyle yana doğru giderken de daha hızlı veriyor. Ultisini biliyorsunuz, buraya atınca daha buradan geçemezler. Hiper şarjlı bir şekilde ultisini şuraya atalım. 5 tane birden ve hemencecik tekrar ultisi hiper şarjıyla birlikte doldurdu. Şöyle bir kez daha atalım. Görüyorsunuz hiper şarjı da bir de böyle deneyelim. Sadece bir kişinin üstüne attım. Gördüğünüz gibi teker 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 hep ona vuruyor. Şöyle ultiyi bir kez daha atalım. Şöyle bir kez daha atalım. Hani Bo'nunkini de şöyle yorumlamak gerekirse. Oğlum gitsen oraya ya. Çok güzel, o da öyle vuruyor. Bunu da öldürmüş olduk zaten böyle. Arkadaşlar bunu da yorumlamak gerekirse Bo'nunki de biraz saçma olduğu söylenebilir ama onlar öbürsülerine göre bence çok daha güzel olmuş. Bunda en azından bunu hiper şarj attığında yani bir farklılıkları hissediyorsun. Buna eğer ki puan verecek olsam buna en azından bir 6 puan veririm. Bo'dan sonra gelen hiper şarjlarından biri Hank'in hiper şarjı. Hank bizde yokmuş. Hemen eğitim alanına bakalım. Gerçekten çok güzel bir hiper şarjı var.
Nasıl hiper şarjı ultisini biliyorsunuz zaten, bu alanda atıyor direkt. Bunun hiper şarjını attığınızda gördüğünüz gibi burada daha çok daha belli oldu. Şöyle mesela dümdüz şöyle dümdüz balonla gösterdiğim gibi dümdüz gideceği yere şöyle gidiyor, sonra oradan oraya çarpıyor. Bu bence aralarında en çok sevdiklerimden biri oldu. En azından karşı takıma verdiğimiz hasar çok daha yüksek ve çok daha kullanışlı bir hiper şarj olmuş. Ben buna hiper şarjına vereceğim 10 üzerinden puan 8 olurdu. Hank'ten sonra gelen hiper şarjlardan biri Mandy'ye geldi. Evet, hiper şarjı ultisi de şu şekil 3 tane. Abo, çok gerçekten çok çok güzel olmuş. Yani normal hiper şarjı ile birlikte tek bir tane atıyordu. Bu şekilde de üçlü atıyor. Hani bunlar tekrar gelsin. Öyle tekrar gösterelim. Bakın. İyi seyredin. Üçlü bir şekilde komboluyor. Gerçekten çok güzel olmuş. Bir Mandy ben zaten oyunda en sevdiğim karakterler arasında. Mandy'yi kullanan için çok güzel bir karakter. Şöyle görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek de yok. Şöyle tek de hemen hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Bundan sonraki hemen hiper şarjlı karakterimize geçelim. Mandy'den sonra gelen hiper şarjlardan birisi de tabii ki de Carl'ın. Şöyle zaten biliyorsunuz, herkes Carl'ı biliyor. Çok eski bir karakter zaten bu. Ultisini de biliyoruz. Hiper şarjla birlikte bastığımızda yani görüyorsunuz, sade. Normal ultisiyle farkı sadece şu altında bir tane şey bırakıyor. Şöyle bakın, fark edeceksiniz şimdi. Şu altında bir tane yakıcı bir madde bırakıyor. Ve hasar yüksek olabilir, tam ona bakmadım. Hasarını pek fazla bakmadım. Şöyle söyleyecek olursa hızlı bir şey. Hasar da 880, çok fazla da değil. Şöyle dursan zaten bin bin eritiyorsun. Carl'ın hiper şarjını yorumlayacak olursak gene en azından bir şeyler yapmışlar. Yani belli, biraz belli oluyor. Buna da 10 üzerinden 4 yakışır. Carl'ı da bitirdikten sonra bütün hiper şarj, yeni gelen hiper şarjların hepsi bitti arkadaşlar. Şimdi yeni gelenlerden biri, ben de bunu oynadım. Tabii ki de aşamalı da Pro Pass olarak geçiyor. Bence bu Pro Pass Brawl Stars'ta en iyi gelen etkinliklerden birisi daha.
Hani efsanevisini veriyor. Aşamalı veriyor. Normal star hediyesi, hiper şarjı, kostümü ve daha elmas, gizemli, bunlar da sayabiliriz. Bunlar da veriyor. Ama Pro Pass'ta çok normal Brawl Pass'e göre daha fazla para, 1000 lira istiyor. Bunu da almak isteyenler için bence büyük bir şey. Çünkü 4 aylık, 4 ay boyunca kullanabiliriz. Aylık sadece 24.99'muş. Ama normal fiyatı 9009 yok, bir sadece 1000 lira diyebiliriz. Arkadaşlar, size söylemem gereken, bilmeniz gereken her şey bu kadardı. Hani Pro Pass'imiz falan hiçbir şey değişmedi onda. Bu videoluk da böyle olsun. Zaten tanıtım videoları çoğunlukla kısa olur. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.